Kıymetli Kağıthaneli hemşehrilerim, deprem bölgesi Malatya'dan Kağıthane'mize selamlarımızı iletiyoruz. Ramazan-ı Şerifinizi tekrar tebrik ediyoruz. Ramazan ayı boyunca Kağıthane'de çocuklarımızla, gençlerimizle, büyüklerimizle beraber teravihlerde, etkinliklerde, programlarda, iftar sofralarında buluştuk. Şu anda ekip arkadaşlarımızla beraber Malatya'da bayram sevincini yaşıyoruz. Ve buradan tüm Kağıthane'ye, tüm hemşehrilerimize Ramazan bayramını tebrik ediyoruz. Burada görev yapan tüm arkadaşlarımıza ailelerin Ramazan bayramını tebrik ediyoruz. Tüm ekibimize yürekten teşekkür ediyorum. Yaraları hep beraber saracağız. Deprem bölgelerinde on bir ilimizde devletimiz, milletimiz el ele vererek bu süreci birlikte atlatacaklar. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde de inşallah bir yıl içerisinde de deprem konutlarına tüm depremzede ailelerimize kavuşmuş olacak. Tekrar hayatını kaybeden ailelerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Rabbim mekanları cennet eylesin. Yaralarımıza tekrar acil şifalar diliyoruz. Yaralarımıza birlikte sararak tekrar büyük Türkiye olarak da çalışmamıza devam edeceğiz diyorum. Her birinize saygılar sunuyorum. Ramazan bayramınız mübarek olsun.